Ay ben çok korktum şu anda bak gerçekten.
Hareket etme. Hayır bir saniye dur dur. Aha. Lan oğlum tamam çeker. Herkese selam arkadaşlar. Yine şıkır şıkır, fıkır fıkır, hatta bir o kadar da kıpır kıpır bir Sikıyosa yap videosuyla birlikteyiz. Bugün eğlenceli maddelerimize geçmeden önce size ufak bir hatırlatma yapacağım. Beni Instagram'da takip etmiyorsanız mutlaka takip etmeyi unutmayın. Bu hafta sizlere çok güzel hediyeler vermeyi planlıyorum. Instagram Alper Rende, aşağıda zaten linki mevcut. İlk maddemizde çok zor bir şey deneyeceğim. Gerçekten hani hatırı sayılır zorlukta bir şey deneyeceğim. Betül'e araba kullanmayı öğretmeye çalışacağım. Bunu part part bölmeyi düşünüyorum. Şu anda sadece arabayı ilk kaldırma aşamasını öğretmeye çalışacağım. Çok zor bir madde olacak gibi duruyor ama bakalım nasıl olacak. Hep birlikte maddemize geçelim. Betül'e düz vites araba öğretebilmek için şöyle bir araba kiraladık. Betül de içeride şu an hazırlanıyor mental olarak.
Çok heyecanlıyım ya.
<laughs> Tabii ki düz vites öğreneceksin. Yani otomatik basıyorsun gidiyor.
Evet yani.
Bunda bir şey yok. Kısa bir workshop yapıyorum. Solda bir tane pedal var, görüyorsun. Sol ayağını sadece debriyaja basıyorsun. Sağ ayağını gaz ve fren. Bak şu çok önemli. Hop şu. Bak şöyle değil. Bu değil. Anladın mı? Bak. Şöyle azıcık ileri gaz vermek suretiyle ayağımı debriyajdan çekerken ne oldum?
Kalktım.
Araba kalktı.
Ay. Bak burada olmanın heyecanı başka.
Emniyet kemerimizi bağlıyoruz. <laughs>
Gerçekten çok heyecanlandım.
Bir şey söyleyeceğim. Emniyet kemerini şurada aradı. Şurada eli şuraya gitti. Bak düşün.
Orhun'a selam olsun.
Şunu bir tekrar görebilir miyiz? Elini şuraya attığı anı. Çünkü hep buradan almış. Hep buradan aldığı için doğal olarak. Sizce Betül şimdi arabayı ilk defa kaldırırken istop ettirecek mi, ettirmeyecek mi? Hemen yorumlara daha ileri izlemeden yazın.
Ya.
Debriyaja full bas.
Full bastım.
Frene de bas sen.
Sonuna kadar bastım.
Frene de bas. Hayır fren. Hayır o gaz. Gaz bebeğim, sağ taraf gaz, sol taraf fren. Değil mi?
Evet biliyorum, ben birazcık motor sesini duymak istedim zaten. Öğrendiğim şeyi göstermek istiyorum. Çek beni keruşum.
İşte bu.
Oh, tek.
Sen artık
Bir sistem bitti.
hemen şuradan ehliyet, kasaptan hemen şuradan ehliyet alacağız. Sen tamamsın. Frene bas bebeğim. Çünkü şu an hafif bir yokuştayız.
Tamam.
Ben el frenini indireceğim ya. Yani aslında bunu senin indirmen lazım. İndir bakayım.
He.
Şuna tıklayacaksın. Hayır. <laughs>
Ha, onu bir evet.
Tıklayacaksın.
Dokunmatik değil o. Hani şöyle bir çektirip aşağıya doğru.
Ay ben çok korktum şu anda. Bak gerçekten <laughs> fenalık geçireceğim. <laughs> Ya duvarı toslarsak?
Duvara toslarsan.
Durduramazsam.
Dur.
Kontrol bende.
Gaza bas bakalım az bir şey. Gaza basarken debriyajdan şöyle kelebek gibi çekiyorsun. Şu, anladın mı?
Tamam, yapıyorum.
Sendeyiz. Gazımızı evet, istop ettik. Sıkıntı yok.
Stop ettik.
İstop ettik.
Bir şey diyeyim, ne güzel istop etti lan. Ha, buydu çünkü, anladın mı?
Ha.
<laughs> İstop bu.
Tamam. Gaza basıp ileri doğru. Evet. Güzel, gayet güzel. Böyle devam. Bunlar olur.
Tamam, bir dakika. <laughs> Ne diyor?
Bak sana şöyle söyleyeyim.
Park freni çekili diyor aşkım.
Evet. Ben şimdi
Çek çek.
Ha sen.
Alper hep orada zaten, ben şunu görmek istiyorum.
evet. Tekrar istop ettik. Çok normal. Gaza bas. Bas gaza. Evet, kaldır debriyajı. Evet. Tamam. Ortaya doğru, aynen. Ortaya doğru. Hadi gel, gel şöyle birazcık gidelim. Bas gaza. Bas gaza. Süpersin. Bu. Bu. İşte bu. Şimdi hafif sola doğru.
Aşkım.
Tamam.
Gidiyoruz.
Aynen öyle gidiyoruz. Ortadan devam.
Ay çok güzel bir hismiş.
Burada dur. Dur. Burada dur. Tamam.
Birazcık sert durmuş olabiliriz.
Çak. İlk bölümü güzel bir şekilde tamamladın. Artık arabayı kaldırabiliyorsun. Biraz pratiğe ihtiyacımız var. Bunu da birlikte yapacağız zaten. Şimdi sana benzin almanın püf noktalarını öğretmek için bir benzinliğe gideceğiz. Çünkü benzin almak da araba kullanmak kadar önemli. Petrol ofisine geldik. Devir tasarruf devri. Kerem iyi bilir, bizim şirket arabasını da kullanıyor. Biz %4'e kadar tasarruf sağlayan aktif 3 teknolojili VMAX kullanıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hocam VMAX en iyisi midir? En iyisi. Fullleyelim o zaman VMAX'le. Bu arada ben inanılmaz acıktım. Sabahtan beri kahvaltı yapmadım. Hemen bir markete girip kendimize bir şeyler alalım. O sırada da benzinimizi almış olalım.
Bir şey yok. Bunda bir şey yok. Kahvaltı etmedim.
Abi kahvaltı etmedim diyorsun da bu... <laughs> Kaç tane aldın?
Devam et.
Biz sandviçlerimizi alırken zaten benzinimiz dolmuş oldu. Şimdi ödememizi yapıp gitme vakti Beto. Şöyle göstereyim hatta tık diye. Şimdi size birçok ödül kazanabileceğiniz bir şeyden bahsedeceğim. Petrol Ofisi Sosyal Lig uygulaması. Şimdi biz ödeme yaptığımız için bizim Petrol Ofisi Sosyal Lig uygulamasına bütçemiz geldi. Bu bütçe de fantezi futbol oyunu bize yatan bütçeyle kadrolar kuruyoruz ve Süper Lig'deki o oyuncuların maçtaki istatistiklerine göre puan toplamış oluyoruz. Oynarken bir yandan ödül de kazanabiliyorsunuz. Başta söylediğim gibi sezon sonu şampiyonuna Kia Stonic araba ödülü var. İnanılmaz bir şey. Toplamda 1 milyon TL'lik yakıt hediye ediliyormuş bu süreçte. Her hafta Bir kişiye Samsung cep telefonu ve çekilişe de 3 kişiye Quantum saat hediye ediyorlar. Gerçekten güzel ödüller. Tabii ki ben de boş durmadım. Biz de RND House ligimizi kurduk. Şu anda açtım. Sizi de RND House ligine davet ediyorum arkadaşlar bu arada. Bizim ligimize özel ödül de var. 4 maç haftası boyunca her hafta bir kişiye çekilişle Samsung cep telefonu, 10 kişiye de 500 TL'lik yakıt hediye. Evet, size bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi arabayla nereye gidiyoruz? Bir sonraki Sikıyosa yap maddemize. Sıkı tutunun!
Ben götürmek istiyorum ya. Ben götürmek istiyorum.
Hayır! Hayır!
RND House erkekleri olarak yepyeni bir challenge serisine başladık. Bu seride kısa çöpü çeken şanslı kişi oluyor. Yani biz onu kabaca kral dedik ve diğerleri stroforun arkasına geçiyor. O şanslı olan arkadaşımız serinin her bölümünde herhangi bir silahla diğerlerini vuruyor ve en sona kalan büyük ödülü kazanıyor. İnanılmaz çığlık dolu, eğlenceli bir madde oldu. Gerçekten çok çok eğlendik. Eminim siz de beğeneceksiniz. Hep birlikte izleyelim. Düzeneğimizi kur... Ne yapıyorsun? Terbiyesiz. <laughs> Düzeneğimizi kurduk arkadaşlar. Şu anda bunun arkasında bazı platformlar var. Bizim üstüne çıkabileceğimiz şeyler. Şimdi kısa çöpü çeken burada patron olacak bugün. Ama bir sonraki bundan... Ya... Betül'ün storiesi çekildiyse devam edebiliriz.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. RND House Net Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Onunla story çekiyordum.
Ne?
Bir tanesini seç.
Şu benim.
Bu Kerem'in.
İki numara.
Tamam, en soldakini de bana ver.
Bu tamam. Riyaz, Kerem, Arda, ben. Ve kısa çöp Kerem'in.
Yes! Yes!
Sıçtık.
Geçin lan! Geç! Geç!
Arda giydir beni. Şimdi eliniz yardımcı olsun lan. Başlayalım. Burada istediğimiz yerde istersek yukarı çıkacağız, istersek şöyle aşağıya, Allah eğilemiyorum oğlum, o kadar kalın giydim ki. İstersek aşağı böyle çömeceğiz falan filan. Bak. Evet, ben mesela şu kısımda daha çok. Bu beni tartıyor mu lan? Keremciğim hazır mısın sen? Biz hazır mıyız?
Onları gafil alacağım. Sesleneceğim. Alper'in sesine göre ilk başta Alper'e çalışacağım. Toplam kaç vuruş hakkım var? Ha, kimse bir şey söylemeyecek. Bu konuyla alakalı bilgi yok. O zaman sınırsız sıkacağım. Doğru mudur?
Konuşalım da yerimizi alma değil mi? Terbiyesiz.
İşte tam olarak istediğim şey buydu. Hazır mısınız? Hazır olduğunuzu varsayıyorum. Bir tane sıkacağım. Stresi gördüm size.
Bu ne? Bir saniye dur. Dur atma atma.
Alper'cim sen mi vuruldun?
Hayır ama arkadaşlar yanımdan geçti ve şuraya patladı. İnanılır gibi değil.
Demek yanından geçti.
Hadi bakalım. Sık.
Hareket etme.
Hayır bir saniye dur dur.
Ha?
Dur. Dur. Sıkma lan sıkma dur.
Sıkmıyorum.
Sık.
Hazır mısınız? Bak vallahi sıkarım.
Sık.
Hazırsınız varsayıyorum. Vurdun mu? Ha? Vurdun varsayıyorum.
Hayır.
Hayır mı?
Çık.
Yer değiş. 3'te 0 mı?
Üçü de kafamın üstünden geçti terbiyesiz. Köşeye gidiyorum arkadaş, şuraya çömeceğim.
<laughs> Direkt duydum onu. <laughs> Sıçtım. Hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Şu soldaki kimse direkt onu vuracağım. Arda, bu arada arabayı sen kilitledin mi? Arda. Arda diyorum. Niye susuyorsunuz lan? Yakın mı?
Allah senin belanı versin.
Vurdun mu? Vurdun mu?
Ulan sen beni nasıl buluyorsun her defasında?
Nasıl vurdum?
Vurdu mu? Suratımda boya var mı şu an?
Yok.
Önümdeki demirde patladı. Hani beni tersten vurdun yani. Anladın mı? Gelmemiş mi suratıma? Geldiğini hissettim çünkü.
Geldi. Bir iki şey var.
Bir iki damla var mı?
Var var. Üzerinde de var.
Bak üstünde de var. Önümdeki demirde patladı. Sen nasıl beni buluyorsun her defasında?
His, his, his.
Oğlum.
Hazır mısınız? Hazırsınız varsayıyorum. Ben olsam nereye geçerdim diye düşündüm. Mesela ben hiç onların psikolojisinde düşünmedim. Şimdi öyle düşününce aklıma bir yer geldi. Orayı hiç denemedim.
Ki orada birileri var. Betül bir gelir misin? Bu zevki sana tattırmak isterim.
<laughs> Gençler, silahı ben elime aldım. Çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu bilmek isterim.
Yani...
Aşkım. Aşkım. Seni seviyorum. Seni seviyorum. <laughs> Bu sesli.
Bu turda vurulan yok.
Oo, başım döndü.
Bu arada vurulan direkt eleniyor. Vurulan direkt çıkıyor.
Sıkamıyorum.
Ha?
Sıkamıyorum.
Ha?
Sıkamıyorum.
Yok.
Nasıl ya?
Ha?
Sıkamıyorum.
Yok.
Nasıl ya?
Sıkamıyorum. Çok terledim oğlum.
Geç yapıyoruz.
Çok terledim lan.
Beto dur! Beto dur!
Kerem dur, tutma beni.
Beto dur!
Arda benim arkama geçip benden siper almaya çalışıyor.
Yok yok.
Çıksana oğlum. Oğlum dur, şu an kime atarsam ben vurulacağım şu an. Öyle bir senaryo var burada.
Hazırsınız diye umut ediyorum. Sizi seviyorum.
Aa! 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 Hayvan vurdun beni. Dur be dur. Dur hayvan herif.
Nereden vuruldun lan?
Dur, tam sırtımın ortasından vuruldum.
Aa, hiç iz yok ama.
Nasıl?
Yok.
Ben brozu vurmam.
Oğlum tam sırtımda patladı.
Aynı anda bulalım.
Şurada yok mu bir boya?
Yok.
O zaman sayılmaz. <clears throat> Ben yerimi değiştiriyorum vurulduğum için.
Tabii tabii. Okeyiz diye umut ediyorum. Arda nutkun tutuldu mu? Arda altına sıçtı galiba. Yere yatan akıllı kim?
Yerde kimse yoktu tatlım. Bitti, 3 tane attın bu arada. Değişiyoruz.
Değil mi?
Şuraya.
Ha?
Şuraya mı gidiyorsun?
Vuruldum.
Gerçekten mi?
Nereden? Aa, ayağından vuruldu.
Acıdı lan.
Arda vuruldu. Arda elendin. Riyaz ya da ben büyük ödülün sahibi olacağız inş.
Büyük ödül ne ki?
Büyük ödülü göstereceğim ben.
Aa! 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 Of, çok fena patladı. Of, çok fena vuruldum lan. Çok fena vuruldum. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin seni. Çok fena vuruldum. Oğlum çok acıdı lan.
Bir nokta ve yani tertemiz. Hocam.
Fena vuruldum. Acıdı, acıdı.
Seni nasıl vurdum biliyor musun?
Nasıl?
Nasıl layık gördüm?
Nasıl?
Gözlüğü bir kenara bıraktım. Öyle vurdum.
GoPro'ya telefonla bağlanıp baktın mı?
Yok.
Ben olsaydım bakardım. Çok zordu, çok heyecanlıydı. Yani içerisi inanılmaz heyecanlı. Yani burada konuşamıyorum bile, o kadar heyecanlı. Bir dahaki sefer kesinlikle Kerem bu tarafta olacak. Bakalım kim burada kral olacak. Bu arada biz bu videoda kum torbası kullanacaktık aslında. Şuraya bir platform yapacaktık ama aceleden dolayı yapamadık. Bir dahakine bunu yapacağız ve büyük ödülümüz de aynı zamanda bu kum torbasıydı. Birazcık evinde tepe tepe.
Ama iyisin.
Bir sonraki maddeye geçebiliriz. Fotokopi makinesinde hepimiz işte böyle bir sürü fotokopiler çekmişizdir. Hep de şunu merak etmiştim. Böyle filmlerde, dizilerde falan olurdu. İnsanlar suratlarını fotokopi çekiyordu. İşte olur olmadık şeylerin fotokopisini çekiyordu falan. Biz sırf bunun için bir fotokopi makinesi aldık ve dedik ki fotokopi makinesinde yumurta kırsak, üstünde kafalarımızı işte falan çeksek acaba nasıl bir görüntü çıkar? Evet, yazıcımızı aldık. Birazdan bunun canını okuyacağız. Aklımızda ne var ne yok fotokopisini çektireceğiz.
Emin misin?
Ya o kadar değil, o kadar değil. Pisleşmeyin. İlk başta ben bir sıfatımı çekmek istiyorum izniniz olursa.
Değerli.
Değerli sıfatım.
Fazla değerli.
<laughs> Aha. Lan oğlum tamam çeker.
Bastınız.
Çekmez çekmez. Geçti mi?
Dur şimdi başlayacağım.
Yani şöyle uzaktan bakınca bak.
Bu hani psikologlar şey yapıyor ya. Burada ne görüyorsun diye. Bu o.
Hayır, burada ne görüyorsunuz?
Bak yapman gereken şuydu.
Burada Alper Rende görüyor. Evet.
O sürreal bir çalışma oldu ya.
Arda sen bunu astır evine,
Ben bunu istiyorum. <laughs>
Şey şuradaki duvara astım.
Marvel'ların yanına koy yani. Ay yanlışlıkla bastım, dur şunu.
Benim burada
Oğlum bas, kafayı bas, kafayı bas. Heh. Dur çek çek. Heh. <laughs> Kerem senin kendi elinmiş gibi oldu lan. <laughs> Şimdi yumurtaya geçeceğiz ama yumurtadan önce aklımıza son bir şey geldi. Yüzümü 3 boyutlu taramaya çalışacağım. Yani bir şöyle başlayacağım, sonra böyle, sonra böyle bakalım.
Instagram'da var ya efekt olarak böyle.
Ha, onun gibi olabilir mi acabası?
Ya sıçmışım ya.
Ay.
Kendinle öpüşecektin bak az.
Oğlum kendimle öpüşür gibi olmuş harbiden.
Falan yapsaydın. Aşkım gerçekten öpüşüyor.
Bu ne ya? Harbi bir de gözümü kapatmışım böyle. Kapatmış öpüyormuş gibi. Yumurtayı sahanda mı seviyorsunuz?
Ben sağında
Sağında hocam.
Ben rafadan.
seviyorum.
Peki o zaman.
Ben de sağında.
Gitti makine. Vallahi gitti.
Oo.
Bunu yapan yoktur ha.
Hazır mıyız?
Evet. Aşkım böyle tam kapatma.
Yavaş kapat.
Böyle.
Hayır hayır kapatacağım. Bakalım nasıl olacak.
Ey.
Ay.
Gitti şu an, sarı marı kalmadı.
Aa, akmış, akmış.
Bir de bir aç.
Aa, köşeye gitmiş.
Çok kötü akmış.
Bir de bir açıyoruz pişmiş böyle koku geliyor.
Köşeye gitmiş.
<laughs>
Aa, oğlum mayo olmuş lan.
Ne lan?
Şey, vazgeçilmez mayo var ya, ateşli mayo desenli. <laughs> Bak şuraya bak. Alev deseni oldu şurada.
Açın.
Aa!
Ay.
Yere düşmüş bir çileğimiz vardı. Biz bunu nasıl değerlendireceğiz?
Bastıralım edelim. Bastıralım edelim.
Evet, yapalım.
Oo.
Hiçbir şey
Sadece
Çilek şeye döndü.
olmadı değil mi?
O ne lan? Domates olmuş o.
Elma ile çileği çiftleştirmişsin gibi bir.
Domates gibi oldu bak bak.
Aa, çok güzel duruyor.
<laughs>
Reçel gibi sanki.
Bakayım şöyle.
Oo, kıyamış.
Oo, çilekçik.
Çok tatlı gözüküyor lan. Kolayı şimdi asitli masitli bir şey ya böyle dökünce.
Asit kaçıyor ama hadi çabuk.
O asiti ne acaba şey yapacak mı?
Hemen.
Hmm.
Biraz daha koysaydın.
Ama birazcık
Koy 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 koy.
Evet.
hayır böyle çalkalayıp koymak lazım.
Aha.
Tamam o. Yeah.
Aa, bu çok
İlginç.
Çok güzel olmuş.
güzelmiş.
Şey.
İlginç.
Sanki molekül gibi değil mi? Böyle mikroskopla bakmışsın.
Evet, mikroskopla bakmışsın gibi.
Gerçekten böyle olacağını düşünmedim.
Evet.
Evet, bu şekilde sizlerin de ve bizlerin de merakını gidermiş olduk. Gerçekten çok saçma ama bir o kadar da ilginçti. Bu tarz şeyleri denememizi istiyorsanız biz deneriz. Siz boşuna bu tarz şeylere para harcamayın.